Kış döneminde yalıtımı yapılan ve ısı ölçüm cihazı kullanılan binalarda enerjiden tasarruf sağlanabilir. Binalarda çeşitli nedenlerle yalıtım yaptırılamıyorsa enerji kayıplarını aza indirmenin çeşitli yolları var. Bunların başında bölgesel yalıtım gelmektedir. Radyatör arkası ve pencerelerden kaynaklanan kayıpları önlemek için radyatörlerin arkalarında alüminyum folyo kaplı ısı yalıtım levhaları kullanılabilir. Kapı ve pencerelerde sünger ya da benzer malzemeler kullanılarak ısı kaybını önleyecek bir standarda getirilebilir. Buna göre metinde bahsedilen uygulamaları yapan bir kişi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Doğal kaynakları daha verimli kullanmaktadır. Doğru. Çünkü burada ısı yalıtımı yaptığını söyleyebiliriz bu kişinin. B. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerine uygun davranışlar yapmaktadır. Yine ısı yalıtımını sağlamak için yaptığı davranışlar olduğundan dolayı sürdürülebilir kalkınma hedeflerine uygun bir davranıştır. Hem ülke hem de aile bütçesine katkı sağlamaktadır. Doğrudur. Isınma amaçlı havaya salınan gazların artmasını sağlamıştır. Yanlıştır. Cevabımız D şıkkı olacaktır.